Şimdi bak sana sorular sormuşlar. Nasıl sorular sormuşlar biliyor musun? Soru 1.
Soru bir.
Sen niye bu kadar tatlısın?
Allah böyle yaratmış.
Kavun karpuzun nesi oğlum?
Arkadaşı.
İnek çilek yerse sütü çilekli süt mü olur?
Hı hı.
Çikolata ne vitamini?
Vitamin değil.
Çok yersek?
Şimdi çürür. Et vitamin kaslarımızı şişirir.
Ama sen et seviyor musun?
Az.
Aferin.
Çok da değil.
Tamam, neden bu kadar çok soru soruyorsun?
Çünkü çok soru sormayı çok seviyorum.
Hangi takımı tutuyorsun?
Cim bom bom.
Bu kadar tatlı olmak senin için zor mu oğlum?
Hı hı.
Sorular aklına nereden düşüyor oğlum?
Yukarıda.
Sen C vitamini misin? Pastırma sucuğun nesi?
Amcaoğlu.
Balıklar su içer mi? Heh, şimdi soruyorum.
Şimdi soruyorum.
Dur ben soracağım.
Dur ben soracağım.
Oğlum ya dur, daha başlamadık.
Oğlum ya dur daha başlamadık.
Ya oğlum. <laughs> Tamam dur.
Tamam dur.
Oğlum.
Oğlum.
Yapma.
Yapma.
Dur şimdi bak sana sorular sormuşlar. Nasıl sorular sormuşlar biliyor musun?
Nasıl sorular bunu sormuşlar biliyor musun?
Bak şimdi oğlum.
Bak şimdi oğlum.
<laughs> Bak.
Bak.
<laughs> Oğlum sorulara geçeceğim.
Oğlum dur dur gitti.
<laughs> Bir dakika.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Bak, oğlum bunu ilk defa yapıyorsun.
Oğlum bunu ilk defa yapıyorsun.
Tamam dur şimdi. Başlayacağım.
Tamam dur şimdi. Başlayacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bak soru 1.
Soru bir.
Anaokuluna gidiyor musun?
Anaokula gidiyor musun? <laughs>
Anaokuluna gidiyor musun oğlum?
Anaokula gidiyor musun oğlum?
Ben sana soruyorum.
Ben sana soruyorum.
Araba kamyonun çocuğu mu?
Araba kamyon çocuğu mu?
Oğlum ben soruyorum, sen cevap vereceksin.
Sen cevap sor. Sen cevap vereceksin. Ben soruyorum.
Aa, oğlum uzaylılar var mı?
Uzaylılar var mı?
<laughs> Oğlum ben sana soru soracağım.
Hayır.
Bak.
Ben sana soru soracağım.
Tamam. Hadi bunlara cevap ver, parka gideceğiz.
Bunu yapar farka gideceğim.
Tamam. Bak şimdi hayır ciddi söylüyorum, parka gideceğiz. En sevdiğin parka gideceğiz. Scooter'ını da alacağız.
Tamam.
Ha, anlaştık mı?
Ay, hem de arabamı da. Onu sonra oynarım çocuklarla.
Soru 1.
Soru bir.
Ama tekrar yok. Benim sorduklarıma cevap vereceksin oğlum.
Ben sorduklarımı cevap vereceksin oğlum.
Oğlum lütfen.
Oğlum sen.
Bak şimdi sorulara cevap verirsen parka götüreceğim ben de seni. Oyun parkına.
Sonra cevap
Oyun parkına bak sus tamam. Oyun parkına gideceğiz.
arabayla mı?
Ha, arabayla. Şimdi sorularıma cevap.
Yarın mı?
Bugün şimdi o sorularıma cevap ver. Sor.
Orada çocuk ama kapandıysa
Kapanmamıştır, açık, ben sordum.
o kadar akşam olmadı mı?
Evet, o kadar akşam olmadı oğlum.
Sonra çok akşam olursa kapansa kapanar, biz de orada kalırız.
Tamam oğlum, sorulara geçeceğim şimdi. Sorulara cevap verirsen gideceğiz. Soru 1. Anaokuluna gidiyor musun? Niye gitmiyorsun?
Sevmiyorum.
Gidecek misin peki bu sene?
Ben büyüyünce.
Büyüyünce gidecek misin?
Yemek yedim de.
Ne?
Yemek yedim de.
Ha, kendi başına yemek yediğinde gidecek misin?
Hayır, tek başıma gidemem. Araba çarpar.
Kim götürecek?
Ha, sen.
Tamam, ben götüreceğim. Ben götürünce bırakınca oynayacağım mı arkadaşlarımla? Okula başlayacağım mı?
Hani gitmiştik ya senin okulun oraya.
Evet.
Oyuncak var mı orada?
Var tabii ki.
Nerede?
İçeride.
Nerede?
İçeride. Oyuncak olan bir okula mı gidersin?
Hı.
Öyle mi başlayalım?
Hani gitmiştik ya.
Hatırladım. Ben seni götürmüştüm.
Ağlamıştım.
Sonra başka bir okula götürmüştüm seni. Orayı beğenmiştin değil mi orayı?
Seni. Ejderha da var mı?
O evet. Güzel miydi orası?
Hı.
Oraya mı gitmek istiyorsun?
Orası ne?
Orası da anaokulu.
Nane okulusu.
Çocukların gittiği anaokulu.
Orayı sevmiş miydi?
Çok sevmiştin ama çok pahalıydı.
Çok pahalıydı.
Evet.
Onu sonra mı götürdün?
Evet, sonra götüreceğim ben seni. Oğlum, arkadaşın birisi iğne olacakmış. Sana soru soruyor. İğne acıttı mı?
Acıttı.
Çok mu acıttı?
Hı hı.
Bir daha iğne olmak ister misin?
Hı hı.
Tamam. Peki büyüyünce ne olacaksın oğlum?
Asker.
Ne yapacaksın? Ne askeri olacaksın?
Türk.
Türk askeri mi olacaksın? Ne yapacaksın?
Dinozorları çalışacağım, dinozorları.
Dinozorlarla mı savaşacaksın?
Evet, sadece dinozor kuşlarına vurmayacağım.
Ha, tamam. Kuşlara vurmayacak mısın?
Hı hı.
Tamam. Peki oğlum kavun şahinlere mi vuracaksın?
Şahinleri vuracağım. Evet, şeytanlara.
Şeytanlara mı vuracaksın? Allah Allah ya.
O beni uçurduğu için tankıma bineceğim. Bırakacak beni, bomba atacağım havadan.
Allah Allah ya. Ay sen niye bu kadar tatlısın?
Çünkü bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hı hı. Allah böyle yaratmış.
Allah senin ağzını burnunu yiyeyim senin. Peki gideceğiz oğlum.
Gideceğiz mi oyun parkına?
Şimdi sorularım bitsin. Peki yok bugün.
Yarın mı?
Peki kavun karpuzun nesi oğlum?
Arkadaşı.
Arkadaşı mı? Birbirlerini seviyorlar mı?
Hı hı.
Tamam. Peki, hıyarla salatalık ikiz olabilir mi?
Hı hı.
Nereye salatalık diyor?
Değil mi? Bir hıyar diyorlar, bir salatalık mı diyorlar?
Hı hı.
İkisi de aynı mı?
Hani şey gelmişti ya. Hani İlahi gelmişti ya, sen de vardı.
Evet.
Onu tanıyor musun İlahi'yi?
Tanıyorum.
İlahi.
Evet.
Onun fotoğrafını mı gösterdi babası?
Evet.
Onun adı ne?
İlahi.
Sen onun evine gittin mi?
Tamam oğlum şimdi.
Orada haber yaptın mı?
Yok hayır oğlum. Şimdi burada soruları ben sorarım. Çilekle muz ne oğlum?
Çilek onun arkadaşıdır. Uzun ya, o küçük. Onun arkadaşı değil.
Peki oğlum. İnek çilek yerse sütü çilekli süt mü olur?
Hı hı.
Allah Allah. Memelerinden çilekli süt mü gelir?
Hı
Peki oğlum inekler et yer mi?
hı.
Ne yer?
Samanla ot.
Aferin benim oğluma ya. Peki oğlum bir tane daha kardeş ister misin?
Evet ama çok küçük.
Küçük. Erkek mi istersin, kız mı istersin?
Erkek.
Erkek mi olsun?
Hı hı.
Peki oğlum kardeşin mi daha tatlı, sen mi daha tatlısın?
Ben.
Peki oğlum anneyi mi çok seviyorsun, babayı mı?
Babayı.
Çikolata ne vitamini?
Vitamin değil.
Değil mi? Çok yersek?
Dişimiz çürür.
Aferin oğluma!
Maşa çok yemişti.
Ne?
Maşa çok yemişti.
Ne olmuş?
Dişi çürümüş.
Ha, bak öyle. Sarımsakla soğan kardeş olabilir mi?
Hı hı.
Et ne vitamini?
Et vitamin kaslarımızı şişirir.
Protein mi?
Hı hı.
Evet. Soru sormayı çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Neden bu kadar çok soru soruyorsun?
Çünkü çok soru sormayı çok seviyorum.
Oo.
O benim canım arkadaşım.
Soru sormak senin canın arkadaşın mı?
Hı hı.
4 ile 5 ne oğlum?
Arkadaş.
Ağaçların bize oksijen verdiğini biliyor musun?
Hı hı.
Ağaçlar bize oksijen veriyor.
Nasıl?
O fotosentez yapıyor yaprakları. Ondan sonra biz de nefes alıyoruz, nefes veriyoruz öyle işte temiz temiz. O yüzden ağaçlara zarar vermeyeceğiz, değil mi?
Onları baltayla vurmayacağız mı?
Asla. Ormanda ateş yakmayacağız.
Evet.
Yanmasın ormanlarımız diye.
Yangın olmasın mı?
Evet. Anlaştık mı?
Hı hı.
Mideyle karaciğer ne oğlum?
Burada karaciğer.
Mideyle karaciğer ne oğlum?
Kuzen.
Kuzen mi? Ulan sen var ya bu işi biliyorsun. Hangi takım tutuyorsun?
Cimbombo.
İşte bu. Aferin.
Bu kadar tatlı olmak senin için zor mu oğlum?
Hı hı.
Sorular aklına nereden düşüyor oğlum?
Yukarıdan baba uzaylılar geldi.
Uzaylılar var mı oğlum?
Hı hı.
Sen C vitamini misin?
Hı hı.
Sen vitamin misin?
Hı hı.
Pastırma sucuğun nesi?
Amcaoğlu.
<laughs> Unutmamışsın. İşte soru geliyor. Balıklar su içer mi?
Yem yer. Zaten balıklar suyun içinde.
<laughs> İşte bu. Şeker tatlı mı?
Hı hı.
Ne vitamini?
Vitamin D.
İşte bu. Evet. Köpek balığıyla balina?
Arkadaş.
Evet. Peki oğlum, benzin istasyonuna benzin nasıl geliyor?
Bilmiyorum.
Peki sen benim babam olsaydın,
Sen benim babam ol.
sen benim babam olsaydın bana ceza verir miydin?
Sen benim babam olsaydın ceza verir
Hayır. Çocuklar neden soru soruyor?
Bilmediği için, öğrendiği için.
Öğrenmek için mi? Oğlum. Serum aşının arkadaşı mı?
Hı hı.
Serum aşının arkadaşı mı oğlum? Yaş pasta neden yaş pasta? Deve kuşu, devenin nesi? Seni çok mu uykun geldi?
Hı hı. Hadi ya gidelim.
Sen son soru.
İşte.